Koronavirüse karşı yüzde doksanın üzerinde etkili aşıyı bulan BioNTech şirketinin C E O'su Profesör Doktor Uğur Şahin, aşının etkisinin yaz aylarında yoğun bir şekilde görüleceğini ve hayatın gelecek kış itibariyle normale döneceğini ifade etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yeni tip koronavirüs Covid on dokuza karşı geliştirilen ve yüzde doksan başarılı olduğu bildirilen potansiyel aşıyı üreten Alman biyoteknoloji firması BioNTech'in kurucularından Profesör Doktor Uğur Şahin, hayatın gelecek kış itibariyle normale dönebileceğini söyledi. B B C'ye konuşan Şahin, böyle yüksek etkisi olan bir aşıyla insanlar arasındaki bulaşmanın belki yüzde doksan değil fakat yüzde elli azalacağından emin olduğunu ifade ederek bunun bile pandeminin yayılmasını önemli ölçüde düşüreceğini kaydetti. Her şeyin yolunda gitmesi durumunda aşının bu kış sonunda ya da gelecek yılın başında dağıtılmaya başlanacağını belirten Şahin, amaçlarının Nisan ayına kadar dünya genelinde en az üç yüz milyon doz dağıtmak olduğunu bildirdi. Gelecek kış normal hayata dönülebileceğini vurgulayan Şahin, tüm aşılama programının gelecek sonbahardan önce bitirilmesinin önemli olduğunu işaret etti. Enfeksiyon oranlarının düşmesiyle yaz aylarında virüsle mücadelede yardımcı olacağını ifade eden Şahin, gelecek yılın sonbahar aylarında yüksek düzeyde aşılanma oranına ulaşmanın gerekli olduğunu söyledi. Aşının yan etkilerinin aşının yapıldığı yerde birkaç gün süren ağrı ve bazı deneklerde yine birkaç gün süren hafif ateş olduğunu belirten Şahin, çalışmayı durduracak ya da ara verecek kadar ciddi bir yan etkiyle karşılaşmadıklarını da aktardı. İnşallah yakın bir zamanda bu koronavirüs illetinden kurtuluruz. Videomuzun burada sonuna geldik. Siz de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.